Bağcılar Mahmutbey Sınav Güzergahı manuel aracımızla bütün parkurlarımızı yapacağız. Uzun tur, kısa tur ve L parkımızı. Şimdi sol sinyalimizi yakıyoruz. Birinci vitese attık. Aynadan solumuzu görerek çıktık. Orta şeritten şimdi devam ediyoruz. İkinci vitese aldık. Burada dikkatli gidiyoruz çünkü kontrolsüz geçiş yeri var. Soldan sağdan arabalar gelebilir. Ani fren alanımız boş. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Sağ tarafı görerek girdik sağımıza. Dur komutuyla duracağız. Dur. Şimdi sol sinyalimizi yakıyoruz. Vitesimizi 1'e attık. Kalkışımızı yapacağız. Önümüzde araba olduğu için sola geçiyoruz. Yoksa dümdüz devam edip sağ sinyalle gidecektik. Şimdi ikinci vitese alıp sağ sinyalimizi yaktık. Dikkatli bir şekilde aynadan arkamızdan gelen var mı diye şeridimizi görerek yavaş bir şekilde ayağımız hafif frende dikkatli olarak dönüyoruz buradan. Orta şeride girip devam ediyoruz. Burada komisyon genelde 3'e atmamızı istiyor. O yüzden 3'e atıyoruz ve 3 ile devam ediyoruz. Şimdi gene viraj işaretlerini gördük. Sağdan da gördüğünüz gibi araba çıkıyor. O yüzden burada yavaş ve dikkatli şeridimizi bozmadan hızımızı düşürdük. 2'ye alalım vitesimizi ve 2 ile yavaş yavaş devam edelim. Şimdi mecburi dönüş yerine geldik. Burada zaten keskin viraj işaretleri var peş peşe. Yavaş bir şekilde ayağımız hafif frende dönüyoruz. Önce düzeliyoruz sağ tarafta. Sonrasında sol sinyalimizi yakıp ışıklara da dikkat ederek arkamız müsait olduğunda orta şeride böylece geçtik ve devam ediyoruz.
Düzeldik, rahatladık. Şimdi sinyalimizi kapatalım. Yeşil ışık yanıyor. Devam ediyoruz. Sarı ışığı gördüğümüz anda mutlaka yavaşlayıp duracağız. Burada çok yoğun trafik bile olsa sola hiç geçmeyelim. Aynı böyle bulunduğumuz şeritten bütün ışıkları bitirinceye kadar devam edelim. Evet, sarı ışık yandı. Ayağımız debriyaj, frenin üzerinde. Yavaşladık ve ışığı göreceğimiz noktada durduk. Durduğumuz anda vitesimizi hemen 1'e alıyoruz ve yeşil ışık yandığında kalkış yapacağız. Şimdi ışığımız yandı. Devam ediyoruz. Sol sinyalle arkamızı görerek yol ne zaman müsait oldu o zaman sol şeride geçeceğiz. Şartlar el vermediğinde buradan yokuşu çıkana kadar gitmeye devam edeceğiz. Ara ara gözümüz sürekli sol aynada. Müsait olduğunda bakın müsait olduk, en sonunda geçtik. Şimdi gene burada 50 yazısını görmeden sola geçmiyoruz. Şimdi solumuz müsait. Trafik olduğu için sol şeride geçiyoruz. Ve hızımıza göre vitesimizi 2'ye düşürdük. Bu trafikli alanı geçtikten sonra sağ sinyalimizi yakıp şu levhalardan sonra tekrar sağa geçiyoruz. Aynamızdan da arkadan gelen arabaları görerek buradan dikkatli bir şekilde dönüp yolumuza devam ediyoruz.
Burada yavaş ve dikkatli çünkü sağa doğru keskin bir dönüş var. Hızımız el verirse <clears throat> 3. vitesle, yoksa hızımızı düşürüp 2. vitesle buraya çıkabiliriz. Ama gene de 3. vitesle en fazla buraya kadar gelelim. 3'ü otobüs durağının orada indirelim. Artık 3 ile işimiz bitti. Sağ sinyalimizi yakıp buradan yavaş ve dikkatli bir şekilde solumuzu görerek sağa dönüyoruz. Burada da gene önümüzde hep uzun araçlar oluyor yolun sağında. Sol sinyalle şartlar el verdiğinde yolun sol tarafına geçiyoruz ve dikkatli bir şekilde gidiyoruz. Burada her zaman çok yavaş ve dikkatli çünkü burası kontrolsüz kavşak. Soldan sağdan arabalar gelebilir. Dikkatli bir şekilde geçtik. Burayı geçip sağdaki araçlar bittikten sonra da sağ sinyalle yolun sağına geçiyoruz. Aynamızdan mutlaka arkamızı görerek. Işıklar şu anda kırmızı yanıyor. Burada beyaz çizgiyi geçmeden gerisinde duruyoruz. Ama ışığımız yeşil yandı. Şimdi devam ediyoruz. Burada da yolun sağ tarafından şeridimizi bozmadan yavaş ve dikkatli güzel bir şekilde yolun tekrar burada sağını da görüp sonra düz bir şekilde devam ediyoruz. Burayı dar dönüyoruz ki soldan gelen hızlı araçlar bize dokunmasın. Burada yine kavşak geçişi olduğu için yavaş ve dikkatli bir şekilde zaten uzun turumuz burada bitmiş oluyor. Başlangıç alanımıza geldik. Sağ taraf müsait. Şimdi orta şeritten devam ediyoruz. Burada yine dikkatli bir şekilde gidiyoruz. Çünkü soldan ve sağdan arabalar çıkabilir önümüze. Şimdi sol sinyalimizi yaktık. Yolumuz müsaitti. Yolun soluna geçtik. Aşağı kavşaktan sola dönüp paralel parka gideceğiz. Burada ayağımız debriyaja sonuna kadar basıyoruz. Frenle de yavaşlayıp vitesimizi mutlaka 1'e düşürüyoruz. Ki ikinci viteste girersek durduğumuz zaman 1'e almayı unuturuz diye solumuz sağımızı görerek Yavaş yavaş kavşağın dibine çok yaklaşmadan, kavşağa çarpma korkusu olmadan sağımızı gördük, müsait. Şimdi adaya odaklanarak yavaş bir şekilde ayağımızı yavaşça debriyajdan kaldırdık. Hafif gazımıza dokunarak yolun sol şeridinden gidersek daha iyi olur. Çünkü parkımız biraz ileride ve sağ tarafta. Burada genelde böyle park yapan araçlar olduğu için şimdi sağ sinyalimizi yakıyoruz ve bizim duba başlıklarını görünce hangisi müsaitse geçeceğiz ve parkımızı yapacağız. Parkımızı yaparken çok yavaş bu çizgiyi tekerleğimiz sağ tarafına geçmiş olacak. Evet, ayarladık ve şimdi durduk, parkımızı yapacağız. Şöyle burada üst aynadan arkadaki şerit çizgisini göreceğiz. Şerit çizgisi mutlaka kapı koluna denk gelecek. Şimdi de dörtlümüzü yakıp geri vitese alıp dubaya doğru çizgiye dikkat ederek geleceğiz. Ve sonrasında da kelebek camda dubayı gördükten sonra dubanın altındaki siyah bantlı yeri göreceğiz. Kelebek camın ortasında. Sonra tam sağ yapıp aynalarımızı aşağı indiriyoruz. Tekerleği görmemiz gerekiyor çünkü burada. Sol ve sağ aynamızı indirdik. Şimdi debriyajdan hafif ayağımızı kaldırıp freni bırakıyoruz. Çok yavaş bir şekilde geliyoruz. Sol arka tekerleğimiz şerit çizgisine gelecek. Hatta orayı dört parmak geçtikten sonra duruyoruz ve tam sola çeviriyoruz. Şimdi de sağ aynaya bakarak yavaş yavaş içeriye giriyoruz. Burada kaldırıma çarpmadan girmek çok önemli. O yüzden çok yavaş geliyoruz. Çarpmadığımızı gördüğümüzde artık üst aynaya bakarak aracımızı iyice düzelttikten sonra duruyoruz ve böylece parkımız tamamlanmış oluyor.
Dörtlüyü açtım.
Parkımızı bitirdikten sonra dörtlümüzü kapatıyoruz. Sol sinyalimizi verip aynalarımızı kaldırıyoruz. Çünkü çıkarken aynalara ihtiyacımız olacak, sağ ve sol aynaya. Bunları göreceğimiz şekilde güzelce ayarlıyoruz. Vitesimizi mutlaka 1'e atıyoruz.
Ve solumuzu görerek yol müsait olduğunda yarım debriyaj, yarım fren çıkıyoruz buradan. Dubayı kurtardıktan sonra hemen sağa çevirip güzelce yolumuza çıkıp ilerliyoruz. İkinci vitesi alıp yokuş kalkış noktasına doğru devam ediyoruz. Burada da gene dikkatli, böyle bazen araba çıkabiliyor ara yoldan. Burada kasis var. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Sonrasında yavaş yavaş dokunarak ikinin hızını da düşürmeden sağ sinyalimizi veriyoruz ve sağ taraftaki yokuş kalkış noktasına giriyoruz. Düzeldik ve durduk. Buraya ikinci vitesle girdiğimiz için kalkış yapacağız. O yüzden mutlaka birinci vites, sol sinyal. Debriyajdan ayağımızı biraz kaldırıp kavrama sesini duyuyoruz. Bazen böyle tersten gelen araçlarda oluyor. Şimdi önümüzdeki araç geçti. Kavramamızı yaptık. Frenimizi bırakıyoruz. Debriyajımızı yavaş yavaş kaldırarak düzeldik ve şimdi sol aynamızdan arkamızı görerek müsait olduğunda orta şeride geçiyoruz ve ikiye alıyoruz. Yokuşu daha rahat çıkmak adına. Yokuşun başına yaklaştığımızda sağ sinyalimizi yakıyoruz ama sağa girmiyoruz. Önce müsaitliğini görmemiz gerekiyor yolun. Önümüzde bir araba var. O park yapacak. O yüzden biz onun önüne geçelim ve en öndeki sarının üzerine gelip oraya yerleşip duralım. Güzel bir şekilde girdik yolu ortalı. Sarı taralı alanın üzerine oturduk ve durduk. Şimdi geri vitese alıyoruz aracımızı. Dörtlümüzü yakıyoruz. Aynamızdan bakarak çizgiye değmeden yakın bir vaziyette güzelce yavaş yavaş geriye geliyoruz. Debriyajdan hafif kaldırıyoruz. Ayağımız hep frenin üzerinde. Böyle üst aynadan çok güzel görünüyor. Üstten alttan istediğiniz şekilde görebilirsiniz. Sarı taralı alanın üzerine gelip yerleştikten sonra güzelce duruyoruz. Ve 25 metre geri geri geliş yerini bitirmiş oluyoruz. Dörtlümüzü kapatıp sol sinyalimizi veriyoruz. Vitesimizi 1'e atıyoruz. Dikkatli bir şekilde kalkışımızı yapıp soldan gelenleri aynadan mutlaka görüyoruz. Evet. Müsait olduktan sonra da sol tarafımıza çıkıp orta şeritten devam ediyoruz.
Buradaki kasisi geçtikten sonra yol müsaitse eğer ikinci vitesi alıp sol sinyalimiz sönerse burada mutlaka yakalım. Sönmezse de böyle aşağıya dönene kadar yanık olsun. Burada yolun sağ tarafını görelim ve dikkatli bir şekilde gene kavşağa çok yaklaşmadan aşağıya devam ediyoruz. Burada yavaş ve dikkatli gidelim. Düzeldikten sonra gayet ikinci viteste rahat bir şekilde aşağıya iniyoruz. Kavşak levhasını gördükten sonra mutlaka sol sinyalimizi yakıyoruz. Çünkü aşağı kavşaktan sola döneceğiz. Yine soldan gelen araçların müsaitlik durumuna göre burada iyice yavaşlıyoruz. Şartlar el vermezse birinci vitese atıyoruz. Şu an biz de durduk. O yüzden birinci vitese atıp soldaki araçların bitimine göre yavaş yavaş önümüzde görerek kavşağımızı kaçırmadan devam ediyoruz. Burada yolun sağını da görerek yolun müsaitliğine göre sol şeritten yavaş yavaş devam ediyoruz. Burada yolumuz müsait, ikinci vitese attık ve böyle dar bir şekilde dönüp orta şeritten devam ediyoruz. Zaten tekrar Clarion Otel'in önüne geldik. Burada kısa turumuz da bitmiş oluyor. Başlangıç noktamız az ileride sağda. Burada gene çok dikkatli gidiyoruz. Solumuz ve sağımız şu an müsait. Orta şeritten devam ediyoruz. Geriye sadece L parkımız kaldı. Şu an yolumuz müsait olduğu için burada biz yolun soluna geçtik. Ama sınavda ani freni daha yapmadıysak eğer mutlaka orta şeritten gidelim ki yolun solunda sıkıntı olmasın. Burada gene solumuz sağımızı gördük. Yolumuz müsait. Aşağı gene döner kavşaktan U dönüşü yapıp L parka geleceğiz. Burada bu levhaları gördükten sonra sol sinyalimizi yakalım. Gene debriyaja sonuna kadar basıp ayağımız fren üzerinde hızımızı düşürdük. Birinci vitese alalım mutlaka. Yavaş yavaş soldan sağdan gelen arabaların müsaitlik durumuna göre Aynı deminki gibi kavşağa böyle çok yaklaşmadan kontrollü güzelce. Bakın sağdan sürekli burada arabalar gelir. Yolun müsaitliğine göre geçiyoruz. Çok dikkatli. Şimdi yavaş yavaş debriyajdan ayağımızı kaldırıyoruz. Öndeki araç durdu. Biz de duruyoruz. Debriyajdan yavaşça kaldırıp ayağımızı yavaşça gaza dokunuyoruz ve çok yavaş gazla gidip U dönüşümüzü yapıyoruz. Burada da tekrar yolun sağını mutlaka görelim. Şimdi sağ sinyalle yolun sağ tarafından L park alanına doğru devam edelim. Şimdi tekrar sağ sinyalimizi yakıp yavaş bir şekilde güzelce dönüşümüzü yapıp kaldırıma çıkmadan, soldan gelen araçlara dokunmadan güzel bir şekilde dönüyoruz ve burada duruyoruz. Burada önümüzde araç varsa, soldan gelen araç da yoksa sol sinyalimizi yakıyoruz ve sol taraftan çıkıp L parkımızı yapacağız. Kavramayla çıktık. Gazımıza dokunup yavaş ve dikkatli bir şekilde çıkıyoruz. Burada yukarıdan açtı aşağıya 3 tane olan L park yerinde bu sedan araçla parkımızı yapıyoruz. Sağ sinyalle şimdi girdik. Yolu ortalı bir vaziyette çıkıp 3. dubanın orada duruyoruz. Dörtlümüzü yakıp geri vitesle L parkımızı yapacağız. Burada mutlaka sağ ve sol aynadan hizamızı ölçmemiz gerekiyor. Geriye geliyorken de sürekli sağ ve sol aynamıza bakarak, ben şu an size sağ aynadan gösteriyorum. Hizamız gayet güzel, geliyoruz geriye. Çok yavaş bir şekilde. Sonrasında ikinci siyah bantlı dubayı aynanın arkasında kaybedince duruyoruz. Onu çok fazla geçmiyoruz. Sağ aynamızı mutlaka aşağı indiriyoruz ki hemen arkamızda olan dubanın altındaki taşı görmemiz gerekiyor. Yoksa ona çarpabiliriz. Direksiyonumuzu tam sağ yapıp yavaş bir şekilde o taşa çarpmadan dönüşümüzü tamamlıyoruz. Araba ta ki düzelene kadar. Şimdi arabanın önünden karşıya bakarak düzeldiğimizi gördüğümüz anda duruyoruz. Hatta bunu soldaki dubayla ayna yan yana gelince şurada hemen solumuzda bir duba var. Bu şekilde de durmuş oluyoruz, düzelmiş oluyoruz. Şimdi direksiyonumuzu 1,5 tur yapıyoruz. Tekerleklerimiz düzeldi.
Debriyajımızı kavrama noktasına getirip frenimizi bırakıyoruz ve geri gelmeye devam ediyoruz. Zaten şurada sinyaller de bize yardımcı oluyor ve duruyoruz burada. Artık daha fazla gitmiyoruz çünkü arabamız geri kaçıp dubalara çarpabilir. Şimdi birinci vitesi alıp dörtlümüzü kapattık. Sağ aynamızı yukarıya kaldırıyoruz tekrar. Sonrasında aynı buraya girdiğimiz gibi önce dümdüz ileriye çıkıyoruz. Şu ilerideki dubanın oraya kadar yavaş bir şekilde. Ayağımız hep frende oluyor burada. Sağdan da araç gelmiyorsa elimiz hızlı, ayağımız yavaş olacak şekilde önce sola döndük, sonra sağa çevirip dubalara çarpmadan böyle birinci viteste aşağıya dönüyoruz. Sonra sağ sinyalimizi yakıp buradan sağ tarafa döneceğiz. Gene çok dikkatli. Burada mutlaka sağa dönerken duralım ya da durma noktasına gelip sol taraftan gelen araçların müsaitlik durumuna göre tekrarında orta şeride giriyoruz. Sonra hızımızı aldıktan sonra ikinci vitesi atıyoruz ve devam ediyoruz. Şartlar el vermediğinde sola geçebiliriz ama öbür türlü mutlaka orta şeritten, yani hatta burası iki şerit yolun sağ tarafından. Çünkü en sağda hep sınav araçları oluyor. Sinyallerimizle devam ediyoruz. Yine kavşağa yaklaşmadan önce sol sinyalimizi yakıyoruz. İleri büyük kavşağın oradan dikkatli bir şekilde solumuzu sağımızı görerek dönüşümüzü tamamlıyoruz böyle yavaş bir şekilde. Parkurumuz bitti. Şimdi başlangıç alanına aracımızı sağ sinyalle park edeceğiz. Bu kontrolsüz kavşağa geçtikten sonra, kontrolsüz kavşak çünkü ışıklar yok. Şimdi de burası müsait, sağ sinyalle içeriye giriyoruz. Gene kaldırıma çarpmadan düzeliyoruz ve duruyoruz. Vitesimizi boşa alıyoruz. El frenini çekiyoruz ve anahtarla da aracımızı kapatıyoruz. Parkurumuz bitmiş oluyor.